Türkiye'nin geleceği olan gençler için Bursa Büyükşehir Belediyesi harekete geçti. Soğuk kış günlerinde öğrencilerin bir nebze ısınması adına sıcak çorba ikramı yapılıyor.
Çorba için teşekkür ederiz. İçimizi ısıtıyor.
Derse başlamadan önce çorba içiyoruz, o yüzden mutluyuz.
Büyükşehir Belediyesi'ne öncelikle teşekkür ederim. Sabahın bu vakitlerinde soğuk havalarda gerçekten bize iyi geliyor. Zihinde tutuyor.
Derse gitmeden önce çorba içiyoruz. Çok mutluyuz.
Teşekkür ederiz Büyükşehir Belediye'mize. Çok mutlu olduk ücretsiz çorba ikramından.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'in arkadaşlar bütün imkanlarınızı gençler için seferber edin direktifini yerine getirmek üzere Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığımızın koordinasyonunda Büyükşehir Belediye'mize bağlı tüm birimlerin imkanlarını gençlerimize hizmet etmek için kullanıyoruz. Çorba dağıtımı ile birlikte gençlerimize bu soğuk kış günlerinde hem midelerini hem de yüreklerini ısıtacak bir hizmet vermekteyiz.
Bursa Uludağ Üniversitesi ve Bursa Teknik Üniversitesi'nde eğitim gören öğrencilere yönelik olarak başlatılan bu sosyal proje ile her gün yaklaşık 1200 öğrenciye sıcak çorba ve besaş ekmeği dağıtılıyor.
Uludağ Üniversitesi'nde 800, Teknik Üniversite Mimar Sinan Kampüsü'nde 400 olmak üzere her gün 1200 çorba, öğün çorba ve ekmekle birlikte gençlerimizin bu soğuk kış günlerinde bir nebze olsa hizmet etmekteyiz.